Minişler çarpım tablosunu öğreniyor. İyi seyirler. Ay. Yahoo. İlk ben geldim, geldim, geldim. Aa, kimse yok. Galiba çok erken geldim. En azından bahçede bekleyeyim bari. Taşınmalar olacakmış duyduğuma göre. Neyse, geri gideyim. Ay, kapıyı da kapatmayı unuttum. Ve çalışmalar başladı. Oh. Oh. Oy. Oh. Oy. Oh. Evet, şimdi geri gidebilirim. Ve zaman geçti. Hmm. İyi, ah. Hmm. Ah, masa gelmiş. O zaman biraz artık oturup bekleyebilirim. Hmm, karnım çok acıktı. Yemeğimi yemedim. Ya doğru, bugün çarpım tablosunu öğrenecektim. Çalışsam mı acaba? Neyse ya, hoca bana öğretir, bilmiyorum ki nasıl çalışayım. Neyse bari şurada oturayım. İyi. Dın dı dın dı dın dırı dın dın dırı dın dırı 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 dın. Dın dı dın dırı dırı dı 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 dı. Dı dın. İyi. Ben geldim. Dim. Bu boy benim için çok küçük. O yüzden üstüne çıkacağım. Hey, sana bir şey söyleyeceğim. Söyle. Bugün çarpım tablosunu öğreniyorduk değil mi? Aynen, ben çok heyecanlandım. Ama, ama çal- bilmediğim için çalışamadım. Ben de çalışamayacağım çünkü ben de bilmiyorum. Neyse bari bekleyelim hadi. Olur. Belki arkadaşlar da gelir. Ne dersin? Em, bilmem, gelebilir. Neyse hadi. Bekleyelim biz. Oh, eh, çok da terledim ha. Neyse hadi bari bekleyelim. Keşke klima da gelseydi. Oy. Ugh.
Ay. Arkadaşlar geç kaldım mı? Yok, daha ikimizden başka kimse gelmemişti. Evet, tamam. Ben o zaman şuraya geçeyim. Ben vallahi buraya geçtim. Neyse bari beklemeye devam koyulalım. Üçümüz. Tamam. Tamam. Aa dur, burada bugün çarpım tablosunu öğreniyorduk değil mi? Aynen. Aynen. Tabii ben bilmediğim için çalışamadım. Hoca anlatır ya. Aynen aynen. Hmm, tamam o zaman. Gel bekleyelim. Ay, ah. Yes yes, çarpım tablosunu öğreneceğim. Hmm. Pati, sana bir şey söyleyebilir miyim? Söyle. Ee, neydi senin adın? Ben de adım unuttum. Ha, hatırladım. Selin benim adım. He, tam Selin. Selin, şey bilmiyorum. Ee, bugün çarpım tablosunu öğreneceğiz. Ben de bilmiyorum. Ee, anneme de söylemedim. <laughs> Neyse hadi bekleyelim. Ve zaman geçti. Herkes geldi. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah. Ve hoca geldi. Hı. Merhaba çocuklar. Bugün sizler ile çarpım tablosunu öğreneceğiz. Hadi bakalım. Hadi. Ee, bilenler var mı? Hayır. Tamam. Arkadaşlar bakın çocuklar. Sıfır yutan elemandır. Ve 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 hmm, e, bir de etkisiz elemandır. Yani ça, e, artı işleminin sıfır artı işleminin sıfırın özelliğini yerine koyuyor. Yani sıfırın yerine geçer. Sıfır. Aynı iştahlı bir maymun gibi yutan elemandır. Ay. Mesela bir çarpı e, bir çarpı sıfır. Sıfır. Çünkü sıfır yutan eleman olduğu için biri iştahlı bir maymun gibi hop diye yuttu.
Dı dın dı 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 dın dın dı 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 dın dın. Dırın dı dı dın dın dın. Zil çaldı çocuklar. Ee, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Ay, benim işim var. Hadi bakalım sizler yiyin. Çok güzel. Yahu yemek de yemek. Yahu yemek çok güzel görünüyor. Hadi hemen yiyelim. Hmm. Hmm. Tadı harika. Sizler de deneyin. Tamam. Hmm. Bu da laf mı şimdi? Çok güzel ya. Ben de deneyeceğim. Hmm. Evet. Ver ben yiyeyim. Dın dı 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 dın dın. Bitti. Zaten herkes yemeği bitti. Evet. Hadi bak bekleyelim de hoca gelsin. Ay, kafam sıkıştı, dur. Evet çocuklar, nerede kalmıştık? Hocam ben biraz da olsa biliyorum. Neden baştan söylemedin? Hmm, unuttum. Tamam, hadi gel bakayım. Geleyim mi yani yanına? Sa hocam yok yok gelme. Hocam ben anlatayım arkadaşlarıma. Arkadaşlar. Hmm, mesela iki kere iki dört. Ee, çarpma işleminde hmm, dur unuttum. Yahu Allah'ınızı gözünüzü seveyim. Ben mat matematik hocanızı çağırıyorum. Hadi bay çocuklar. Ve matematik hocası gelince. Merhaba çocuklar. Ben matematik hocanız. Merhaba hocam.
Neyse hocam. Neyse çocuklar. Devam edelim o zaman. Çarp, çarpma işleminde ee, mesela iki kere iki çarpma işleminde ne olursa olsun bunu unutmayın arkadaşlar. Yani çocuklar, çarpma işleminde e, sayıların yerleri değişirse sonuç değişmez. Artı işleminde de değişmez ama eksi işleminde değişir. Neyse. Kaldığımız yerden devam edelim. Onar onar yapalım. Mesela arkadaşlar. Hmm, iki e, on on kere iki yirmi eder. Hmm, üç kere on otuz eder. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı hocam. Hem çocuklar e, çarpma işleminde hmm, e hocam çarpma işleminde ne? Unuttum. Dur bir saniye. Gidip bir bakalım bakayım. Ee, heh, hatırladım hatırladım. Çarpma işleminde çocuklar çok önemli. Ay. Pardon arkadaşlar. Çarpma işleminde çok önemlidir. Çünkü mesela arkadaşlar, yani çocuklar, on, on kere on yüz eder. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar, sayalım. Belki ben yanlış söylüyorum. Tamam hocam. Hadi sayın. on. Ay, gene düştük. Neyse. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Cevabımız yüzmüş arkadaşlar. Saydık değil mi? Evet hocam. Evet. Evet. Ay ben düştüm ya. Evet. Ha, evet. Evet hocam. Evet. Evet hocam. Evet. Ve burada onar onar saymak çok önemlidir. Mesela çocuklar beşer beşer saymayı biliyor muyuz? Ben biliyorum. Hepimiz biliyoruz hocam. Hı hı, ben de biliyorum. Ben de, ben de, ben de, ben de biliyorum.
Ben zaten biliyorum. Ben de biliyorum biraz da olsa. Ben de. Tamam. Sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırk beş, elli, elli beş, altmış, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Neyse arkadaşlar. Dın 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 dın. Ayağa kalkın. İyi akşamlar. Sağ ol öğretmenim. Gidebilirsiniz. Durun, beni unuttunuz ya. Neden kamerayı açtınız? Neyse bari ben de geçeyim iki dakika. Geç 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 geç. Bana gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Bu ve kakao yeri. Evet arkadaşlar, bu yüzden bu videoyu bay bay demek biz diyeceğiz. Hey, ben de diyeyim. Evet, sen de değilsin çünkü. Bütün kızlar gelsin ama çocuk kızları. Ben de çocuğum, ben de gidiyorum. Hı hı. Arkadaşlar, e, matematiği bırak bırakmayın sakın. Evet, matematik çok önemlidir. Mesela arkadaşlar bir tane kitap var. Matis e, şeyi hiç yapamıyor. <gasps> Ay süre doldu. Hadi bay.